Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi bakalım. Tam şu anda. Evet, kartları devirmezsem inşallah yapacağım açılımınızı. Tam şu anda neler hissediyor? İlk kartımıza bakacak olursak şu anda duygular konusunda kapalı bir enerjisi var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. İçinde sakladığı sanki bir şeyler var ama bunları söylemek ve bunlarla ilgili öne çıkmak konusunda cesareti olmayabilir, motivasyonu düşük olabilir ama genel itibariyle dediğim gibi şu anda kapalı bir e, duygu durumu var gibi gözüküyor bu kişinin. Ne demek istiyoruz? Diğer kartlara da bir bakalım. Kupa beşlisi kartıyla ya kendini aşka kaptırıp hayal kırıklığına uğramaktan korkuyor, o yüzden kendisini kapatmayı ruhsal olarak tercih ediyor ya da gerçekten geçmişiniz vardı ve yürümedi, sizi çoktan kaçırdığını düşünüyor ve bununla ilgili gerçekçi olmak gerekirse kendisini kapatmasının en doğru e, enerji olduğunu hissediyor. Yani o zaten gitti, e, zaten bitti, zaten bizden bir şey olmazdı gibi bu bakış açısı, bu karamsar bakış açısıyla kendini kapatmaya bir ihtiyaç duyma gibi, <coughs> affedersiniz, bir süreçten geçiyor sanki. Bakalım yardımcılara.
Bakın odağı sizsiniz aslında arkadaşlar. Yani bu kişinin aklı fikri sizde. Ya da bu kişinin aslında bütün ilgisi ruhsal olarak evet sizin üstünüzde. Aslında ya da bütün yollar size çıkıyor. Ama dediğim gibi ya yürümez zaten duygusuyla geleceğe yönelik ya da zaten yürümedi geçmişte duygusuyla e, bir daha aynı şeyin olacağına dair bir karamsar kapatma ihtiyacı ama aslında bakın içinde sakladığı işte aslında odağının sizde olması gibi bir durum söz konusu bu kişide arkadaşlar. Tam göremiyor olabilirsiniz şöyle. Şunu şöyle koyalım. İkinci yardımcıya bakalım. Bakın aslında bu kişinin sizinle ilgili yoğun duyguları var. Dediğim gibi bakın aklı fikri aslında sizde, odak noktası sizde. Ama işte bu kalbi işte ipin ucuna tutunup havalanma konusunda motivasyonu düşük sanki. Burada kendini bir tutuyor, bir kapatıyor gibi, derinlere atıyor bu duyguları gibi sanki bir ruh dünyası var arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. Zihni ve düşünceleri. Zihni diyor ki korkma ya diyor. Bir şeyleri değiştirmek için, hatta belki de onu kafandan çıkarmak için her halükarda korkusuz ve cesur bir şekilde ya da bitti mi? Korkusuz ve cesur bir şekilde hayatına devam et. Her halükarda böyle bir sanki ya yıkan ya da yıkımı kabullenmiş bir cesaretle ilerlemesi gerektiğini düşünen bir zihni var. Şunları çekelim, daha iyi anlayacağız. Tamam. Öf, e, intikam kartı ile beraber. Bakın bu kişi bir şeye kızmış arkadaşlar. Sizi birinden kıskanmış olabilir, alım, bir şeye alınmış olabilir. Durumun kendisi hep gelgitti bir ilişkiniz varsa o artık canı sıkmış olabilir. Ama bir, böyle bir kızgınlığı var sanki. Ve bu kızgınlığıyla şöyle diyor, tamam ya, bitse, bitecekse bitsin. Tamam ya, onu mu düşüneceğim? Tamam, zihnimden çıkarıyorum, hop, pazartesi zihnimden onu çıkartıyorum gibi çalışan bir zihin yapısı var sanki. Çünkü tırnak içerisinde bir intikam amaçlı arkadaşlar. Bu isterseniz ilişkiniz başlamış bitmiş olsun, bir şeye kırılmış olabilir. İsterseniz hiç başlamamış bir ilişkiyle ilgili belki ne bileyim bir kaşınızı kaldırmaya alındı. Belki hayatınızda biri olduğunu zannetti. Böyle bu, bu tarz bir yakan yıkan ikisi de ateş enerjisi durumu var bu kişinin arkadaşlar. Zihni böyle çalışıyor daha doğrusu.
Duyguları çok farklı bakın ama zihni intikamcı bir zihin. Tabii ki tırnak içerisinde. Şimdi hep söylediğim gibi şimdi kartlar yapılır ama duyguların e, derecesine göre ayrı ayrı kartlar yapılmaz. Şimdi buradaki intikamdan kasıt illa hani işte hayatı size zindan etmek illa manasında değil. Ne bileyim işte umursamaz görünmektir. Havalı gözükmektir. Tamam, bitecekse bunu kabullenmektir. Her halükarda size de hani böyle bir şey evet yaşatmak isteyen ucundan kıyısından ama bir zihin yapısı var. Duygular çok farklı, zihin çok farklı. Bakın birinden kıskanıyor arkadaşlar. Ya var gerçekten ya da var olduğunu zannediyor. Arkadaşlarınızdan bile kıskanıyor olabilir. Kimileri ailenizden kıskanıyor olabilir. Kimisi kariyerinizden kıskanıyor olabilir. Kimisi özgürlüğünüzü, sınırlarınızı çizmenizden kıskanıyor olabilir. Sanki ona bir şey yani ister gerçekten sözler olarak ister duygusal olarak hani sanki bir sınır çizilmiş de o sınırın arkasına geçilmesine izin verilmemiş de bu da ona kızmış gibi bir zihin yapısı var. Ya da onun hayatında çoktan biri var zaten, tamam ya biterse bitsin. Ben de hayatıma devam ederim gibi çalışan bir zihin arkadaşlar. Ve böylece ne yapıyor? Hem kendi kafası zaten çelişkilerle dolu. Bir yandan odağı sizin üstündeyken bir yandan intikamcı bir yapısı var. Ve bir yandan da bu enerji ister sözel olarak ister enerjisel olarak ilişkiye yansıtıyor olabilir. Evet. Kendi kafasındaki çelişkilerle özellikle kılıç dörtlüsü modunda şu anda takılıyor bu kişi arkadaşlar. Sessiz, tamam yarın yaparım diyen, mantıklı çıkarımlarda bulunmalıyım diyen, uyku halinde, hareket etmeyen, kılını kımıldatmayan, e, kımıldamak, evet, kımıldatmayan bir e, eylemde, eylemsizlikte. Aslında bakın, sırılsıklam aşık, kör kütük aşık bu kişi arkadaşlar. Sizin için aslında deli oluyor gözüküyor. Unutmayın, bunlar benim açımda, benim önüme çıkan kartlar. Kolektifin enerjisi. Zaten kalp adamı vardı ilk sırada biliyorsunuz ama yine de bu aşkın belki de içip içip içki alışkanlığı varsa kadın ya da erkek olsun e, geceleri sizi düşünüp ama evet uyuyan, duran, kendi kafasındaki çelişkileri de çelişkilerle boğuşan aşık bir hali var sanki.
Bakar mısınız? Aşık. Yani bu kişinin size duyguları var gözüküyor arkadaşlar. Ama tekrar diyorum, duyguların üstüne yatmış vaziyette. Hele diyaloğunuz varsa size de çatışmacı bir tavır sergiliyor olabilir. İnat vesaire, kavgacı. Ya da diyaloğunuz yoksa da zaten zaten kendi iç dünyası çelişkili. Ama her halükarda ilişkiyle ilgili pozitif anlamda bir şey yapmayan, suskun, durgun, aşık bir tavrı var bu kişinin. Enerjisi var. Size baktığında ne görüyor? Size baktığında son derece kontrolcü, son derece atıyorum ne yaptığını bilen, ne yaptığından emin, belki domine etmeye çalışan ilişkiyi, aynı aslında onun kontrolcülüğüne aynı karşılıkla veren, hatta belki de burada biraz e, karakter çatışmaları da devreye girmiş olabilir. İkiniz aynı karakter olabilirsiniz. İkiniz de inatçı, ikiniz de yüksek karakter, ikiniz de alfa karakter olabilirsiniz ve burada birazcık karakterlerin çatışması da olabilir arkadaşlar. Ama her halükarda aslında sizin de onun kadar en az kontrolcü bir ya da domine etmeye çalışan, e, susarak ya da hareketleriyle, geçmişiniz varsa belki ilişki içerisinde bir enerjiniz olduğunu ya da duygularını belli etmeme konusunda e, ya da işte biterse bitsin madem mi kabul etmek konusunda aynı şekilde olduğunuzu düşünüyor. Evet. Hatta onu sinirlendirmeye çalıştığınızı, kimileri kıskandırmaya çalıştığınızı, az önce dedim ya karakterler çatışıyor olabilir demiştim. Ee, sizin de aynı işte onun zıttına giden ya da onunla uzlaşmayan ya da onun gibi aynı ilişki için adım atmayan gibi gibi bir az sessiz, ne, ne hissettiği belli olmayan, bunları çoğaltabiliriz. Ama sonuç itibariyle onu aslında sinirlendiren bir davranışınız olduğunu, tavrınız olduğunu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Üzüyor olsan, üzülüyor olsanız bile bunu böyle bir göstermemeye çalışan, üzülmeyeyim, üzeyim diyen bir tavrınız olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Hatta üzüntüsü var mı yok mu belli olmayan ama dediğim gibi olsa bile ben üzülmeyeyim o üzülsün gibi bir tavrınız olduğunu düşünüyor olabilir. Peki ne istiyor?
Vallahi şu anda kaçak göçek, kaçak göçek pardon, dövüşmeyi tercih ediyor olabilir. Sinsice hareket etmeyi daha çok tercih ediyor olabilir arkadaşlar. Sizinle ilgili aslında isteklerini vesaireyi işte göstermesin, belli etmesin modunda takılmak istiyor olabilir. Kartlar neden yamuk acaba? Yardımcıya bakalım. Kendine göre bir takım cevaplar arayışı içerisinde sizinle ilgili başkalarından akıl almaya, başkalarından haber almaya, başkalarından gizli gizli böyle bir fikir almaya. Ne yapıyor? Hayatına biri var mı? Şimdi şu anda böyle yöneteyim durumu ama onunla ilgili çok da meraklı da gözükmeyeyim mi? Ya da işte arkadaşlarına gizli gizli yanaşayım, oradan yürürüm, oradan bir şeye bakarım gibi. Sanki böyle bir cevap aramaya çalışan gizliden gizliye üçüncü kişiler aracılığıyla bir e, isteği var arkadaşlar bu kişinin şu an için. Bu arada başka birileriyle dediğim gibi işbirliği içerisinde olabilir. Kiminin hayatına belki küçük bir kısmının başka ilişkiler olabilir, günübirlik de olsa işbirlikleri olabilir ya da ilişkiler olabilir arkadaşlar. Böyle bir enerjide gitmeyi tercih ediyor sanki. Yani hayatına biri giriyor olsa bile bunu öğrenmenizi istemiyor şu an için. Çünkü neden? Tamamen sizi kaybedebilir. Ya da tam tersi bir şekilde kimileri belki de bunu gözünüze gözünüze sokuyor. Bak işte üçüncü kişiler aracılığıyla laf yağıyor. Bak hayatında biri varmış. Hani sırf intikam almak, kıskandırmak adına. Yani her halükarda alengirli bir enerjide şu an için kalmayı tercih ediyor. Aslında bakın bekliyor arkadaşlar. Aslında sizden gelecek olan bir şeyi, bir haberi, bir gelişmeyi çok fazlasıyla bekleyen. Zaten aslında o da sizin üstünüzdeydi hatırlarsanız. Ama bunu bir noktada kontrolde tutmaya çalışıyor. O havalı gözükmeye çalışıyor. Aslında bekler bir vaziyette. Belki de işte hayatında biri var şeyini atıp ortaya. Bakayım nasıl tepki vereceksiniz. Evet bakın. Yani hep böyle bir entrika, bir iş çevirme, bir dram çevirme, bir oyun çevirme peşinde bu şu anda bu kişi. Doğru düzgün gelip benim sana karşı duygularım var, gel barışalım, gel ilişkiye başlayalımdan ziyade hep böyle bir dolaylı yollar, istemem yan cebime koy gibi bir tavrı var sanki arkadaşlar.
Evet. Şu an için böyle bir ters yöne doğru kaçan, hızlanan, e, aslında ama yine bakın, aslında varmak istediği odak noktası siz olan bir enerjisi var. Evet ama şu anda dediğim gibi farklı yöne doğru hareket halinde. Tekrar diyorum ama yoldaki çizgiler ona sizi gösterse bile arkadaşlar. Peki tarotun sana tavsiyesine. Valla sen de savunmanı eksik etme diyor arkadaşlar. Gerekirse reste rest çek diyor. Kurban mentalitesinde hissediyorsun kendini, bir ondan çık diyor. Sanki bu kişiye mahkummuşsun ya da sanki bu kişi sana, gel, sana gelmezse işte ölür müsün, biter misin? Bu, bu şeyden çık diyor. Cesaret et diyor hayatına yeni bir şeyler deneyimlemek için. İlla bu kişiden sonsuza kadar vazgeçmek değil ama bu kişinin sana zarar verdiğini düşünüyorsan ister bir türlü başlamasın ister bitmiş olsun. Bahaneler uydurmak yerine cesur bir şekilde hayatınla ilgili bir adım at diyor. Tutkunu uyandıracak bir şeyler varsa, bu iş, para, eğitim, kariyer bile olabilir. Bir kere onların peşinden gitmekle ilgili, hayatına tutkuyla bağlanmakla ilgili, kurban modundan çıkmakla ilgili bir kere zaten oraya bir geç diyor. Tamam mı? Öyle bir enerjiye geç diyor. Bunun dışında eğer bu şekilde yaklaşırsan, eğer işte öldün bittin enerjisiyle yaklaşmazsan, kurban enerjisiyle yaklaşmazsan, hatta belki de riskli adımlar atıp bu kişiye set çekersen, belki onun sana karşı olan tutkularını, hatta hani ulaşılamayan şeyin daha cazip gelmesi gibi daha da uyandırabilirsin diyor sevgili arkadaşlar. Bana soracak olursanız ikinci öğüdün çok daha yerinde olduğunu düşünüyorum. Evet kendin ol, evet kendi tutkuların peşinden git, korkusuz ol ama aynı zamanda bu tavrın bu kişide daha fazla seni takdir etme durumuna sebep olabilir. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.